Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için simit tarifi hazırladım. Çok da güzel oldular. Denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yoğurma kabıma 2 su bardağı ılık suyu alıyorum. Üzerine bir paket maya ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şöyle 5 su bardağı un hazırladım. Unumun bir kısmını ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave yapıyorum. Hamurumu toparladım. 1 su bardağı daha un ilave ettim. Toplamda 6 su bardağı un kullanmış oldum. Tabii ki ununuz kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Poğaça hamuruna göre bir tık daha sert bir hamur olmalı. Şimdi hamurumu şöyle tezgahıma alıp 5-6 dakika yoğuruyorum. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. Şimdi bezelere ayıracağım ve kenarda dinlendirmeye alacağım. Görmüş olduğunuz gibi hamurlarımı bu şekilde şekil verdikten sonra bir tepsi içerisine alıp 15-20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Ölçülerimizden tam 12 tane simitimiz çıkacak. Kurumaması için üzerlerini şöyle örtelim ve bekletelim. Hamurumuz dinlenirken şöyle geniş bir kap içerisine 2 yemek kaşığı pekmezi alıyoruz. Dilediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Elinizin altında hangisi var ise şöyle bir çay bardağı su ile pekmezi güzelce açıyoruz.
Yarım yemek kaşığı kadar daha pekmez ilavesi yaptım ve suyumu bu şekilde hazırladım. Şöyle göstermek istiyorum. Susamımı kavurdum. Yağsız tavaya 1,5 su bardağı susamı aldım. Güzelce orta ateşte karıştıra karıştıra bu şekilde kavurdum. Kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz. Şimdi hamurumdan bir tane alıp şekil vermeye simitlerime başlıyorum. Şöyle bakın, rahatlıkla açılıyor. İçten dışa doğru bu şekilde yayın. Hemencecik de yayıldı, yayıldı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle U şeklini veriyoruz. Şöyle dıştan içe doğru sarıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafını da sarıyoruz. Ve şöyle uçları şu kısımda birleştiriyoruz. Şöyle alıyorum bakın. Ve simitimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın rahatlıkla kendiliğinden açıldı hamurumuz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın rahatlıkla simitlerimi hazırlıyorum. Son bir tane daha göstereceğim ve simit yapımım bitti arkadaşlar. Şöyle biraz yavaş göstereceğim. Aynı şekilde dıştan içe doğru etrafında sarıyoruz. Alt kısımda birleştiriyoruz ve bakın simit şeklini veriyoruz. Şimdi simitlerimi pekmezli suya güzelce buluyorum. Bakın her tarafını ıslatıyorum. Sonrasında susamımın üzerine alıyorum. Şöyle net bir şekilde göstermek istiyorum. Güzelce susuma da her yerini buluyorum.
Evet, buradan alıp tepsime alıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi simitlerimi tepsime aldım ve fırınımı 5 dakika önceden ısıttım. 200 derecede sıcak fırına simitlerimi göndereceğim. Bakın böyle bir tepsi de burada var, bir borcam. Ve şimdi simitlerim fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, simitlerimiz fırından çıktı. Biraz dinlendirdim. Ve şöyle de sizlere yakından göstermek istiyorum. Gerçekten nefis oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.